Ve diğer başsavcılarımız, komisyon başkanlarımız, kıymetli Hakimler Savcılar Kurulu Başkan Vekilimiz, Hakim Savcılar Kurulu üyelerimiz, çok değerli yargı mensuplarımız, değerli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu Ramazan akşamında, rahmet ayında, bereket, mağfiret ayında sizlerle beraber iftar sofrasını paylaşmış olmaktan duyduğumuz memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Bu güzel organizasyonu gerçekleştiren İstanbul Cumhuriyet Başsavcımıza ve emeği geçen tüm kardeşlerimize huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Bugün anlamlı bir gündü. Bugün merhum şehidimiz Mehmet Selim Kiraz'ın şehadete ulaşmasının dokuzuncu yıl dönümü münasebetiyle İstanbul Adliyesi'ndeydik. Bir anma programı gerçekleştirdik. Onu dualarla tekrar yad ettik. Mekanı cennet olsun. Terörle mücadelemizdeki kararlılığımızdan hiçbir zaman taviz vermeden yolumuza devam edeceğiz. Ona sıkılan kurşun Türkiye'ye sıkılan kurşundu. Ona sıkılan kurşun adalete, hukuka sıkılan kurşundu. Ve şehidimiz bundan sonraki hakim ve savcılarımız, yargı mensuplarımız şehidimizin emanetine sahip çıkma noktasında hep beraber mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. İstanbul Adliyesi'ndeki bugünkü anma töreninden sonra Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi öğrencileri de onu andılar. Geleceğimizin ne kadar güvencede olduğunu o öğrencilerimizle gerçekleştirdiğimiz sohbette gördük. Onun idealine nasıl sahip çıktıklarını, Türkiye'de hukuk mücadelesi, adalet mücadelesi noktasında gençlerimizin nasıl kararlı olduğunu da üniversitedeki o programda görmüş olduk. Tabii sonrasında da iftar programında sizlerle beraber şehidimizin babasıyla aynı manevi atmosferi, iftar sofrasını paylaşmanın sevincini, mutluluğunu yaşadık. Ben tekrar şehit savcımız, adalet şehidimiz merhum Mehmet Selim Kiraz savcımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Onun emanetine sahip çıkmaya devam edeceğiz inşallah. Ve bu ülke için, bu vatan için, bayrak için, bağımsızlık için canlarını feda eden tüm şehitlerimize, gazilerimize rahmet diliyorum, şükranlarımı buradan arz ediyorum. Kıymetli yargı mensuplarımız, tabii Sizler kürsüde adaletin tecellisi için fedakarca çalışıyorsunuz. Biz sizin gayretinizin farkındayız. Sayın Başsavcımızın da bahsettiği İstanbul'daki yargı teşkilatımız Türkiye'deki yargı iş yükünün yüzde yirmisini teşkil ediyor. Hem iş yükü bakımından hem de hakim savcı sayısı bakımından yüzde yirmisi, yani beşte biri Türkiye'nin İstanbul'da bulunuyor. O nedenle İstanbul'daki yargı hizmetlerinin aksamadan devam etmesi, adaletin tecellisi noktasında sizlere destek olma noktasında gerek Adalet Bakanlığımız gerekse Hakimler ve Savcılar Kurulu olarak yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Biraz önce bahsedilen fiziki mekanlar önemli. Fiziki mekanların teknolojiyle donatılması önemli. Ama tabii ki en önemlisi de kürsüde görev yapan sizler, insan unsuru, özellikle adaletin tecellisi noktasındaki sizlerin gayretleri her şeyden daha önemli. O nedenle fedakarca çalışan yirmi dört bin hakim ve savcımız var bütün ülke genelinde. İstanbul'umuzda da dört binden fazla hakim savcımız var. Gece gündüz çalıştığınızın farkındayız. Bu çalışmalarınızda bizler sizlere ne kadar destek olabiliyorsak o kadar da mutlu olacağız. Hep beraber vatandaşlarımızın yargıya güvenini, yargı hizmetlerinden memnuniyeti en üst noktaya çıkarmanın gayreti içerisinde çalışmamızı sürdüreceğiz. Adalet mülkün temelidir. Adalet insan onurunu korumaktır. Adalet haklıya hakkını vermektir. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi adalet her şeyi yerli yerine koymaktır. Peygamber Efendimizin de hadisi şerifi var. Bir saat adaletle hükmetmek bir yıl ibadetten daha evladır diyor. Bu derece kutsal bir mesleğin, kutsal bir vazifenin sahiplerisiniz. Sizler bu kutsal vazifeyi yaparken bizler de teşkilat olarak sizlere ne kadar destek olabiliyorsak, sizin o adaletin tecellisi yolunda sizlere ne kadar katkı sağlayabiliyorsak o kadar biz de görevimizi yapmış olmanın rahatlığı içerisinde olacağız. Kıymetli yargı mensuplarımız, ülkemiz yirmi iki yıldan bu yana özellikle güvenilir adalet sisteminin tesisi bakımından önemli mesafeler aldı. Fiziki mekanların kapasitenin artırılması noktasında çok önemli mesafe aldık. Müstakil adliye sarayları bakımından baktığımız zaman çok önemli bir ilerleme sağlandığını görüyoruz. beş yüz bin metrekare kapalı alandan bugün altı milyon metrekare kapalı alana çıktık Türkiye genelinde müstakil adalet sarayları bakımından.
Ve bu adalet binalarının içerisindeki teknolojinin vatandaşlarımızın ve yargı mensuplarımızın hizmetine sunulması bakımından da önemli mesafeler aldık. U Y A P sistemi, görüntülü duruşmalara varıncaya kadar teknolojinin imkanlarından yararlanmanın gayreti içerisindeyiz. Yine tabii ki sadece fiziki kapasite, yargı teşkilatımızın daha güvenilir bir adalet sisteminin tesisi bakımından elbette ki yeterli değil. İyi bir mevzuatın, ihtiyaca cevap veren bir mevzuatın olması gerekiyor. Dolayısıyla o konuda da ülkemiz temel kanunların yenilenmesi bakımından son yirmi iki yılda tüm temel kanunlarımız, bir icra iflas kanunumuz kaldı. Onunla ilgili bilim komisyonu çalışmaları da devam ediyor. Ve bütün temel kanunlarımızı biz çağın ihtiyaçlarına uygun hale getirdik. Fiziki kapasite ve iyi mevzuat. Tabii o fiziki kapasitenin içerisinde o iyi mevzuatı uygulayacak olan hakim ve savcılarımız sizlersiniz. Özellikle sizlerin de hem nitelik hem nicelik bakımından yargı teşkilatımızın güçlendirilmesiyle ilgili uygulamaya koyduğumuz çalışmalar var. Bunlardan birisi hukuk fakültelerinde öncelikle kontenjanların azaltılması, kalitenin yükseltilmesi, hukuk fakültesi mezunlarının hukuk mesleklerine giriş sınavını kazandıktan sonra hakim savcılık sınavlarına katılabilmesi, avukatlık stajına başlayabilmesi. Bu iki bin yirmi dörtten itibaren artık uygulamaya geçeceğimiz bir sistem. Hukuk mesleklerine giriş sınavı. Hem savunmayı güçlendireceğine inanıyoruz, hem de hakim savcı yardımcılığı sınavından önce bir ön elemenin yapılması ihtiyacından doğan önemli bir aşama. Sonrasında da mesleğe kabulden önce hakim savcı adaylığı yerine artık hakim savcı yardımcılığı müessesesine başlamış bulunuyoruz. yirmi üç yirmi dört Aralık tarihlerinde gerçekleştirdiğimiz hakim savcı yardımcılığı sınavıyla artık üç yıl süren hakim savcı yardımcılığı dönemi başladı. iki yıl süren hakim savcı adaylığı yerine bundan sonra hakim savcı yardımcılığı olarak kardeşlerimiz, kürsüde görev yapacak olan hakim savcı yardımcılarımız bir yıl Adalet Akademisi'nde önemli bir eğitim sürecinden ve sınavlardan geçecek. İki yılı da tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında çırak usta ilişkisi içerisinde çalışacaklar. Hem oradaki yargının işleyişine destek olacaklar, hem de orada yetişerek kürsüye daha güçlü bir şekilde hazırlanmış olacaklar ve Hakimler Savcılar Kurulumuz da onları mesleğe daha güçlü, daha donanımlı bir şekilde kabul etmiş olacak. Böylece hem insan unsuru, hakim, savcı ve avukat kalitesi bakımından, hem Fiziki mekanların kapasitesini yine artırmaya devam edeceğiz. Çünkü ihtiyaçlarımız sürekli artıyor. Yine mevzuatımızın iyileştirilmesi bakımından durmuyoruz. Yargı reformu strateji belgemizi seçimden sonra inşallah açıklayacak Sayın Cumhurbaşkanımız. Hazırlıklarını tamamladık. Hem İnsan Hakları Eylem Planı hem de Yargı Reformu Strateji Belgesi kapsamında da önümüzdeki dört yıllık iki bin yirmi sekiz yılına kadar geçecek sürenin Yargı Reformu Strateji Belgesi kapsamında ortaya konulacak hedefler doğrultusunda da yine hem mevzuatın iyileştirilmesi hem de uygulamaya yönelik sizlerden gelen talepler, vatandaşlarımızdan gelen öneriler doğrultusunda yine mevzuatın ve uygulamanın iyileştirilmesi noktasındaki çalışmalarımızı da önümüzdeki süreçte devam ettireceğiz. Ve sizlerle beraber vatandaşlarımızın yargıya güvenini daha üst noktalara taşımanın gayreti içerisinde vatandaşlarımız, milletimiz için gece gündüz çalışacağız. Hedefimiz daha güvenilir bir adalet sistemini tesis etmek ve bu uğurda da sizlerin gayretlerine müteşekkiriz. Bizler özellikle sizlerin özlük hakları bakımından ve diğer maaş düzenlemeleri bakımından, Anayasa Mahkemesi kararından sonra ortaya çıkan durum bakımından da mevzuatın yeniden düzenlenmesi konusundaki çalışmalarımızı, görüşmelerimizi de sürdürüyoruz. İnşallah bir an önce sonuçlandırmak için de gayretimizin sürdüğünü belirtmek istiyorum. Tekrar bu duygu ve düşüncelerle merhum şehit savcımız Mehmet Selim Kiraz'ı ve tüm vatan uğruna şehit olan tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle, şükranla yad ediyorum. Buradan şehidimizin babasını bir kez daha saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepinizin Ramazan-ı Şerifinizi tekrar tebrik ediyorum ve şimdiden de bayramınızı tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.